Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tahdo. Arkadaşlar bugün minecraft burada karakterlerin gerçek yüzlerine bakacağız. O zaman başlayalım. Ana bura ne? Ula buraya ne yapmışlar? Şuna bakın, adam buraya ev yapmış. Bu ne? Araya bebek beşiği, yatak, gül, chest, her şey var la.
Evet, benim odam açık oda tiyatrosu la.
Ana Johnny, sen bunu çok yanlış anlamışsın. Burada ne var la Johnny, ne?
Bu kapıda özel bir soru var. Kerem komiserden sonra bakacağız.
Tamam Johnny, tamam, hadi öyle olsun bakalım. Ama sorunu çok merak ediyorum. Bakalım arkadaşlar, bakacağımız, şimdiki bakacağımız minecraft burada karakterlerinin gerçek yüzlerinde kimler varmış görelim la. İlk başta mahallemizin dostu Örümcek Adam. Sonra Şerif Woody. Ondan sonra kutu oyuncağı Boxy Bu. Kerem Komiser. Ondan sonra Mommy Long Legs. Ardından da Squid Game bebeği var arkadaşlar. Bakalım bu karakterlerin gerçek yüzleri nasıl göreceğiz. Ben çok merak etmeye başladım şimdiden beri. Siz de merak ediyorsunuz arkadaşlar. Şimdiden videomuzu beğenin dostlarım. Hadi bakalım. Ve daha fazla böyle minecraft parodi karakterlerin gerçek yüzleri için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tüm bildirimleri işaretleyin. Videomuzu beğenin.
Ve beni yanaktan öpün ha.
İsteyenler de Johnny'yi yanaktan öpsün o zaman. Johnny baksana, bazıları çok tehlikeli bu yaratıkların. Özellikle şu Boxy bu. Mommy Long Legs ve Squid Game bebeği. Bunlar çok tehlikeliler. O yüzden bunlar için önlem aldım. Ve silahlarımı getirdim. Baltam, kılıcım, süper makineli silahım. Şu mermisini doldurayım bunun da. Ondan sonra diğer süper makineli silahım. Arkadaşlar bu da bayağı güzel. Bakın görüyor musunuz? Ondan sonra diğer makineli süper silahım. Bir sürü süper silahım var yani açıkçası Johnny, görüyor musun?
Helal olsun, teknolojiye bak la. Yükseliyor, gelişiyor, birleşiyor.
Evet ama sana işe yaramıyor Johnny. <laughs> Neyse ilk önce biz örümcek adamdan başlayalım. Örümcek adam arkadaşlar iyi biri zaten. O yüzden ona silah çekmemize gerek yok Johnny, deme ya.
Çekme zaten, yoksa ağırlıklı o silah kapatır, silah patlar yüzünde la.
Ben hiç öyle hayal etmemiştim. Ama olabilir mi? Olabilir. Şuna bakın arkadaşlar, şu şekle, şu şemale bakın. Adam karizma be. Adam işte. Ama örümcek adam. Ben de adamım ama nasıl adamım? Tahta adamım ya. Tahta adam.
Ben de kurt adamım la.
Ne alaka ya? Ne alaka Johnny'ciğim?
Çünkü kurt, ejderha, anka kuşu bütün birleşimlerin sonucu beni.
Sen ne anlatıyorsun ya Johnny? Ne anlatıyorsun? En iyisi geldi örümcek adamın gerçek yüzüne bakın. Nasılmış gerçek yüzü görelim.
Örümcek adam gerçek yüzün aynı benim gibi yakışıklı. Ana bir bak la.
Bakayım. Oo arkadaşlar görüyorsunuz mu örümcek adamın gerçek yüzünü? Oha bakın burada planlar milanlar yapmış. Bu kim ya arkadaşlar acaba?
Aa, şu planları görüyor musunuz arkadaşlar? Örümcek Adam her yeri kurtarabilmek için planlar yapıyor. Böyle kurtarma planları, nasıl gideceğinin falan planlarını yapıyor. Johnny sen ne yapıyorsun?
Oturup çay mı içiyorum la ben?
Olabilir Johnny. O taraf çay içiyor olabilirsin. Örümcek Adam'ın gerçek yüzü böyle o zaman sıradakine geçelim. Sırada Şerif Woody var arkadaşlar bakın. Arkadaşlar ya Şerif Woody hala hareket etmiyor. Acaba ne oldu yani? Ne oldu anlamadım gitti ben Johnny'ciğim. Bunlara ne oluyor ne ediliyor hala anlamadım. Acaba başta dertli olabilir mi Johnny?
Benim de şüphem var aslında. Olabilir.
Benim de azıcık mazıcık şüphem var arkadaşlar. Sizin de şüpheleri varsa yorumlara yazın arkadaşlar. Bakalım Şerif Woody'nin gerçek hali nasılmış? Gerçek hayattaki hali görelim. Bu ne arkadaşlar? Adam harbi gerçek hayattaki hali bu arkadaşlar. Görüyoruz bu Şerif Woody'yi ya. Oha burada da insanlar var. Woody'yi izliyor herhalde. Ya izlenmez mi be? İşte bu Şerif Woody adam bakın. Dibi da adamı dibi ulala. Seviyorum ben arkadaşlar. Sizler Şerif Woody'yi seviyorsanız bakalım yorumlara yazın. Bunlar Şerif Woody yazıyor. Oyuncak hikayesinden hangi karakteri daha çok seviyorsunuz? Bakalım yazın.
Bazı şık yolu.
Sen onu mu seviyorsun Johnny? Ben de Şerif Woody'yi seviyorum o zaman. Sen de Bazı Işık Yılı'nı sev. O zaman diğerine geçelim. Sırada Boxy Boo var. Umarım beni yemez ve beni oyuncağa dönüştürmez Johnny.
Umarım dönüştürmez. Kendi yardıma geldim.
Çok teşekkür ederim. Senin bayağı bir yani sana çok ihtiyacım vardı. Çünkü biliyorsun ki arkadaşları çok yardım eder Johnny. Her zaman yardımcı olur bana.
Tabii ki de her zaman yardımcı olmak bizim görevimiz.
Ne? Neyse Boxy Boo'nun şöyle yanına gidelim arkadaşlar. Bak Boxy Boo, bak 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 saldırma. Bakalım gerçek yüzüne bakalım arkadaşlar nasılmış. Poppy Playtime'daki Boxy bu arkadaşlar. Açalım bakalım nasılmış bu. Bu ne ana, bu nedir böyle? Ana bu ne arkadaşlar böyle?
Tahdo dikkat et.
Aa ne oluyor? Ne oluyor?
Dikkat et dedim ben sana. Ben arkaya kaçıyorum.
Johnny nereye kaçıyorsun?
Geldim Boxy Boo. Hadi bakalım Johnny seni yenecek. Tahdo seni yendikten sonra ben yeneceğim.
Nasıl oluyor la?
İşte ilk önce sen yen sonra ben yeneyim.
Ya Johnny of ya. Of ya. Al bakalım Boxy, bugünlük göstereceğim ben sana. Şöyle gününü göstereyim arkadaşlar. Görüyor musunuz şuna ya? Ne kadar korkunç ya. Ne kadar korkunç arkadaşlar. Bakın nasıl saldırıyor.
Ben de saldırıyorum. Hem de seni destekleyerek saldırıyorum.
Allah razı olsun Johnny. Allah razı olsun ya. Çok yardımcı oluyor.
Ne demek? Her zaman görevimiz.
Senin görevin de bayağı iyi Johnny yalnız ya. Bayağı iyi yalnız. Şöyle al bakalım Boxy bu. Arkadaşlar görüyorsunuz beni oyuncağa çevirecek bu ya. Sen kimsin beni oyuncağa çeviriyorsun ya. Ha, al bakayım kovasına kovasına. Al bakayım kollarına kopsun böyle. Ay nasıl geliyor nasıl geliyor nasıl geliyor görüyorsunuz mu arkadaşlar ya? Bu ne kadar tehlikeli bir oyuncak böyle ya. Ne kadar korkunç. Yani Huggy Wuggy mi korkunç bu mu desek bu daha korkunç la. Al bakalım, al bakalım gününü göstereceğim ben sana. Al bakalım şöyle. Al bakalım daha çok gününü gör. Arkadaşlar Boxy bu ne kadar güçlü. Yorumlara yazın bakalım. Buna bakın ya. Çok güçlü arkadaşlar bu. Harbi çok güçlü. Ben bak size mermilerim yetmiyor bir türlü ya.
Ya bu bakın nasıl kovalıyor, nasıl kovalıyor, nasıl kovalıyor. Al bakalım, al bakalım, al bakalım. Gel bakalım lan. Gel Viking baltamı aldım elime. Gel la. Gel la seni kazmayla döveceğim. Kazma gibisin la çünkü. Kazma gibisin la.
Öyle deme la. Daha çok sinirlenirse ne yaparsın?
Doğru. Öyle demeseydim keşke. Al bakalım. Ama bize fark etmez. Tahdo affetmez. Gel bakalım böyle. Bunu müthiş kılıcımla mahvetti. Çok müthiş.
Benim kadar müthiş olan.
Johnny la kendine buradan nasıl pay çıkar? Helal olsun lan. Gidelim de Boxy Boo'nun gerçek yüzüne. Bu ne arkadaşlar, şu büyüklüğüne bakın ya. Ne kadar büyük, ne kadar büyük. Bir daha mı mermi sıkayım ya? Neyse şu mermilerini dolduralım arkadaşlar. Sırada Kerem Komiser var, yani Kerem Komiser iyi ama gerçek Kerem Komiser ya bu Boxy Boo yani çok korkunç.
Bence de korkunç. Baksana ben çok yardım ettim. Bayağı da yoruldum.
Ulan ne yaptın lan? Ne yaptın? Söyle bir ya. Allah Allah illa ne yaptın? Arkadaşlar anlamıyorum ben bu çocuğu. Boxy Boo'nun da arkadaşlar gördüğünüz gibi gerçek hayatı yüzü böyle Poppy Playtime'daki. Allah arkadaşlar Allah biz gidelim gidelim şöyle gel gidelim ya. Bu Boxy Boo ne kadar korkunç bir oyuncak. Hem ben seni oyuncağa çeviriyor hem de seni yiyor.
Bu nasıl bir şeydir lan?
Harbiden bu nasıl bir şeydir ya? Sıraya da yine geçelim. Sırada Kerem Komiser var. Kerem Komiser'in gerçek yüzüne hemen bakacağım arkadaşlar. Ana Kerem Komiser ne yapıyorsun? Ana köpeğin mi bu senin Kerem? Arkadaşlar Kerem Komiser köpeğini karnına bak ya da üstünü mü giydiriyor, ne yapıyorsa artık. Şu köpeğe bakın la. Adamın gözlüğü var la. Gözlüğü arkadaşlar var. Helal olsun, köpeğin bile gözlüğü var.
Çok iyi la bu foto.
Harbiden de çok iyi ya. Kerem Komiser helal olsun ya.
Nasıl Alex? Güzel mi? Köpeğimin adı Alex ya. Çok müthiş bir köpek biliyor musunuz? Çok uslu ve çok yaramaz. Uslu yaramaz arasında bir şey.
Da, helal olsun da, köpek uslu yaramaz arasında bir şeymiş, ona sallıyorlar, anlamadım gitti. Neyse arkadaşlar sıradakine geçelim bakalım sıradaki kimmiş göreceğiz.
Benim.
Nasıl sensin ya? Nasıl sen olabilirsin?
Şaka yaptım. Sırada soru var.
Aa evet doğru Johnny. Soruya bakalım o zaman, gelin arkadaşlar açalım bakalım soru neymiş arkadaşlar, kaç? <gasps> Ana 4 artı 4 kaç eder la?
Bakalım kimler 4 artı 4'ün kaç olduğunu biliyor, görelim.
Ben bilmiyorum arkadaşlar, sizler biliyorsanız yorumlara yazın.
Ben de bilmiyorum.
O zaman niye koyuyor? Neyse arkadaşlar sizler soruyu bilmeyi unutmayın. Kerem Komiser'in de gerçek yüzü böyle görmüş. Gözlüğü falan. Kerem Komiser'in de gözlüğü var. Köpeğin de gözlüğü var. Ha, böyleymiş. O zaman sıradakine geçelim. Sırada arkadaşlar Mommy Long Legs var. Şimdiye kadar ki bence en iyi gerçek yüz Boxy Boo'yla arkadaşlar. Kerem Komiser'de hele şu köpeği bayağı iyiydi. Örümcek Adam da bayağı iyiydi. Şerif Woody de. Hepsi aslında çok iyi ya Johnny, biliyor musun?
Yani benim kadar iyi olamasalar da iyiler.
Ben de tam bunu bekliyordum. Ne zaman bundan da pay çıkartacağım? Buraya pay çıkart. Neden ya? Güzel yorumlarınızı yazın. Ya şimdiye kadar örümcek adamın gerçek yüzüne, Şerifudin'in gerçek yüzünü. Oksimon'un gerçek yüzünü. Hala korkuyorum. Kafasına balta atmak istiyorum Allah. Kerem Komiser'in gerçek yüzünü. Şimdi de Mamilogles'in gerçek yüzüne bakın. Arkadaşlar Mamilogless ve Squid Game'i aynı anda dalacağım.
Yapma öyle bir şey. Delilik yapma. Düzgün dur.
Yapacağım Johnny, yapacağım. İkisini de yenebilecek güçteyim. Çünkü ben Tahto'yum. Hem arkadaşlar sizler de videoyu beğenip bana destek olun ve beni güçlendirin bakalım. Hadi videoyu beğenin arkadaşlar. Çabuk çabuk hızlı hızlı. Şimdi beğenin beğenin o zaman. Başlıyorum.
Dikkatli ol. Ben burada bekliyorum. Yardım etmeyebilirim.
Ne diyorsun lan sen? Yardım etmeyebilirim. Etmiyor lan sen. Neyse sen bekle. O zaman arkadaşlar gelin bakalım. Mami Longlegs Squid Game. Hadi bakalım ikiniz saldırın bana.
İkimizi alamazsın. Seni yeneceğiz çünkü. İkimizi alabileceğini mi sanıyorsun sen? Küçük velet. Mahvedeceğiz seni. Gel bakalım. Saldıralım Squid Game bebeği. Tamamdır Mami Longlegs.
Aa geliyorlar. Arkadaşlar ikisi de harbi saldırıyorlar. Durun la, durun durun. Belki bunu bir hata olarak mı yaptım anlamadım. Gel sen bir dur bir dakika. Sen de bir dur bir dakika, gel bakalım. İkinizi de dondurdum. Al bakalım gününüzü göstereyim ben size bir. Böyle alın bakalım, alın bakalım, tamam. Arkadaşlar ben niye böyle bir şey yaptım arkadaşlar? Beni niye tutmadınız la? Arkadaşlar bir uyarırsınız la. Onları yendim. Milyonlarca kişi öldürdüler. Hapse yolladım onları.
Helal olsun sana be. Helal olsun, yendin ama biraz zordu.
Evet Johnny, zordu zordu. Sağ ol, çok yardım ettin. Sen de birazcık yani yorulmuşsundur.
Yani evet, birazcık yoruldu.
Ne yoruldum. Burası oluyorlar. Arkadaşlar şimdi Mami Longlegs'in gerçek yüzüne bakalım. <gasps> Bu ne böyle arkadaşlar? Mami Longlegs'in gerçek yüzünü görebiliyoruz. Yanında da pembe Huggy Wuggy var arkadaşlar. Sen de gel la.
Geleyim.
Johnny baksana şuna ya, baksana. Yanında pembe Huggy Wuggy var, korkunç olan. Bir de Mami Longlegs var. Yani görüyorum Mami Longlegs zaten çok korkunç ve çok tehlikeli. Onu hapse yolladım. O da çünkü bir sürü insanı mahvetti. Hepsini yiyip öldürdü. O zaman sıradakine geçelim. Sırada milyonlarca kişiyi öldüren Squid Game bebeğine. Johnny bu da bayağı korkunç. Bakalım nasıl, bakalım korkunç bu. Bu ne la? Harbi bebek çıktı la. Beyin fonksiyonlarım yandı la.
Olmayan şey nasıl yandı la tat?
Ne? Arkadaşlar şu tatlılığına bakın la. Yerim la ben bunu. Ana arkadaşlar görüyoruz bu Squid Game bebeği. Harbi bebek la. <laughs> Neyse arkadaşlar geziyor baksanıza. Her yerde geziyor ama tehlikeli olabilir. Bak bu bile tehlikeli olabilir.
Yok la, o kadar da değil.
Harbi bu kadar da değil oğlum. Bu çok tatlı ya. Game karakterin cidden çok tatlıymış arkadaşlar. Bu Squid Game karakteri robotu değil.
Bu başka bir şey. Bu daha tehlikeli. O yüzden dikkat olmamız, hazır olmamız gerekli. Görmüş olduğunuz gibi Mommy Long Legs'in gerçek yüzüyle Bebe'nin gerçek yüzü böyle. Arkadaşlar minecraft gerçek yüzlerinin karakterlerin hepsi bu kadardı bugünlük. Arkadaşlar sizce hangisi daha iyi yorumlara yazın ve en korkucunu seçmeyi unutmayın. Sizler yorumlarda yazarsınız dostlarım. 4 artı 4'ün cevabını da yazmayı unutmayın lütfen ya, ben bilmiyorum. Ve hala kanalımıza abone olup tüm bildirimleri, videomuzu beğenmeyenler varsa kanalımıza abone olup tüm bildirimleri videomuzu beğensinler dostlarım. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi ve tüm bildirimleri açın. Adios amigos.